Herkese merhaba, ben Sedef. Cezaevi hemşiresiyim ve bugün sizlere cezaevi hemşireliği hakkında biraz bilgilendirme yapmak istedim. E, biliyorsunuz şu an Adalet Bakanlığı bir alım yapıyor. E, ve ben başvurduğum zamanlarda cezaevi hemşireliği hakkında çok fazla bilgi sahibi değildim. E, dolayısıyla belki araştırmak isteyen veya araştırmakta olan arkadaşlar varsa e, onları bilgilendirmek istedim. Bu amaçla böyle bir video çektim. Hadi başlayalım. Öncelikle e, biraz başvuru sürecinden bahsedeceğim arkadaşlar. E, ben iki bin on sekiz K P S S puanıyla başvurmuştum. Puanım seksen üçtü. E, iki bin on dokuz Haziran ayındaydı zannedersem Adalet Bakanlığı bir alıma çıktı. E, ve sanırım en yakın adliyeden ya da belli başlı başvuru noktaları vardı yanlış hatırlamıyorsam. E, oraya gidip başvurumu yapmıştım. E, K P S S puanına göre sizleri belli bir sıralamaya sokuyorlar. İşte başvuru süreci bittikten sonra başvuran adayları K P S S puanına göre sıralıyorlar. Ona göre de eğer sıralamaya girerseniz mülakata girmeye hak kazanıyorsunuz. O dönemlerde benim başvurduğum bölgeye sekiz tane hemşire alınacaktı. Ve dört, pardon beş katı kadar aday çağrılacaktı mülakata. Yani kırk kişi, ilk kırk kişiye kırk kişi arasına girmeniz gerekiyordu. Girmem gerekiyordu daha doğrusu. Ee, ben otuz dokuzuncu sıradan <laughs> mülakata girmeye hak kazandım. Ee, işte Haziran gibi başvurmuştum herhalde. Belki Temmuz da olabilir. Çok emin değilim o tarihten. Ama sanırım Ağustos ayının sonuna doğru e, mülakata girmeye hak kazananlarla alakalı bir liste yayınlanmıştı. E, oradan öğrenmiştim. E, daha sonra Eylül ayının ortasına doğru da e, evrak teslimi yapmamızı istediler bizden. İşte burada güvenlik formunu falan dolduruyorsunuz. Onları yine başvurduğunuz aynı yere gidip veriyorsunuz. Ve o evraklar da zaten e, başvurduğunuz adliyenin sitesinde yayınlanıyor. Oradan takip edebilirsiniz. E, iki Ekim'de de mülakatım vardı. iki Ekim iki bin on dokuzda. E, mülakat şu şekilde oluyor arkadaşlar. E, şimdi girdiniz, selamlaşıyorsunuz tabii ki. Sizi buyur ediyorlar. Önünüzde iki tane fanus oluyor. E, fanusların içerisinde rakamlar var. Ve fanusun bir tanesi mesleki sorular, bir diğeri ise genel kültür sorularından ibaret oluyor. E, ikisinden de birer tane rakam çekmenizi istiyorlar sizden.
Daha sonra o rakamlara karşılık gelen sorular var onların bilgisayarlarında, komisyonun bilgisayarında ve size o şekilde sorular soruyorlar. E bana sorulan mesleki soru objektif veri nedirdi? E çok da hani mesleki soru deyince işte dakikada işte kina, yetişkin bir insan dakikadaki nabız sayısı falan diye bekliyorsunuz ama aslında öyle değil. Öyle olmayabiliyor daha doğrusu. Yoksa öyle sorular da vardır belki. Onun dışında bir de iki tane tarih sorusu çıkmıştı. Burada önemli olan soruların cevabını bilip bilmiyor oluşunuz değil, sorulara vereceğiniz cevabı nasıl verdiğiniz, üslubunuz, duruşunuz, bunlar önemli arkadaşlar. Dolayısıyla mülakata çalışırken e, mülakatta ne gibi sorular çıkacak değil de mülakat esnasında nasıl davranmalıyım, nasıl konuşmalıyım, işte diksiyon, hitabet, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, ve bence daima güler yüzlü olmanız gerekiyor. Benim komisyonum çok neşeliydi, çok keyifliydi. Ben de herhalde onlardan aldığım enerjiyle çok hani güler yüzlü bir şekilde cevap vermiştim sorulara. Ee, yani orada soruyu bil, sorunun cevabını bilmiyor olabilirsiniz. Ama direkt bilmiyorum deyip susmayın. Konuşun. Bilmiyorum ama işte ya aslında böyle bir şey görmüştüm lisedeyken, işte ya kusura bakmayın hatırlayamadım falan deyin mesela. Yani uzatın, bil-, bilmediğinizi ifade eden cümleler kurmaya çalışın. Bilmiyorum deyip susmayın. Bu önemli bir şey. Ee, daha sonra işte mülakat bitti. O gün geçti. Ve Adalet Bakanlığı e, sonuçların açıklanacağı tarih, kesin bir tarih vermiyor. Zaten her adliyede farklı zamanlarda açıklıyor sonuçlarını. E, benim sonucum otuz bir Aralık iki bin on dokuzda açıklanmıştı. Tam yıl biterken bir ikindi vakti <laughs> e, sonucu açıklanmıştı. Yine başvurduğunuz adliyenin e, internet sitesinden sonuçlara ulaşabiliyordunuz. Yani sonuçları T C kimlik numaranızı aratarak ulaşıyordunuz. Ve orada asist olarak atanmaya hak kazandığınız yazısını gördüğümde tabii ki mutluluğum tarif edilmez. İnşallah e, tüm e, olmak isteyen bu mesleği gerçekten e, hakkıyla yapacak tüm herkese nasip olmasını dilerim. Daha sonra aranmayı bekliyorsunuz. Komisyon tarafından aranmaya vakti artık. E, bu süreç de çok stresli, çok heyecanlı. Çünkü diyorsunuz ki ya komisyon beni ararsa, bana ulaşamazsa falan fistan bir sürü şey geçiyor kafanızda. E, tabii ne zaman arayacağını da bilmiyorsunuz. Çok sürpriz. E, ben ne zaman aranmıştım? on sekiz Mart'ta aranmıştım. E, bizi Sıhhiye'deki Ankara'nın Büyük Adliyesi'ne çağırmışlardı ve orada e, sözleşmelerimizi imzaladık. Hangi cezaevine işte gideceğimiz, hangi cezaevinde çalışacağımız söylendi ve o cezaevine gittik. İlk gün zaten dediğim gibi sözleşme imzalama, işte cezaevine gidiyorsunuz, banka hesabı açtırıyorsunuz, ee, onun dışında personel tanıma formu dolduruyorsunuz. Bunlarla geçiyor zaten ilk gününüz. Bir de tabii ki çalışma ortamınızı e, tanımaya çalışıyorsunuz. Çevrenizdeki insanları tanımaya çalışıyorsunuz. İlk gün böyle geçiyor.
İlk gün zaten meslek hayatının en kolay ve en güzel günü. Evet, e, cezaevi hemşireliği, cezaevi hemşiresi ne yapar? E, hemşirenin cezaevinde ne işi var gibi <laughs> sorularınızın cevabını vereceğim şimdi. Cezaevi hemşireleri aslında mahkumların, hüküm tutukların e, cezaevinde kaldıkları süre boyunca sağlık işlemlerini takip ederler. E, hastane sevklerini planlarlar, tedavilerinin devamlılığını sağlamaya çalışırlar, ilaçlarını temin ederler. Onun dışında e, enjeksiyonlarını yaparlar, pansumanlarını yaparlar. Bu gibi e, sağlık hizmetlerini yürütmekle görevlidirler. İşte muayenelerini yaptırırız, diş hekimliği muayenelerini yaptırırız, aile hekimliği muayenelerini yaptırırız, e, sevklerini sağlarız, ilaçlarının doğru zamanda verilmesini sağlarız. Aslında çok önemli işler yapıyoruz. Çünkü sağlık hizmeti insan haklarının temelinde kesinlikle olan bir hizmet. Ve sizin eksik yaptığınız bir şey e, bir insanın ölümüne sebep olabilir. Bu mahkum bile olsa. Mesleği yaparken e, mahkumların suç grubunu görmeden o mesleği yapmanız gerekiyor. İşin belki de en zor kısmı bu. Çünkü karşınızda e, cinayetten içeri girmiş de olabilir, cinsel istismardan içeri girmiş de olabilir, terörden içeri girmiş de olabilir. Her türlü mahkum oluyor. Ve siz o mahkumlara e, etik bir şekilde yaklaşmalısınız. E, hiçbir şey, yani o an onun suç grubunu düşünmeden gereken işlemi yapmanız gerekiyor. Bu işin biraz zor kısmı. Duygusal davranmamanız gerekiyor yani. Önerir miyim? Aslında o kısma geleceğim. Eğer e, evrak işleriyle uğraşmayı seviyorsanız, hemşirelik dışında yani evrak işleriyle uğraşmayı seviyorsanız, evet, bu mesleği kolaylıkla yapabilirsiniz. Çünkü cezaevi hemşireleri cezaevinde hemşirelik girişimlerini çok fazla yapmazlar. Genelde evrak işleriyle uğraşırlar, takip işleriyle uğraşırlar. İşte sevk kağıtları vardır hep önlerinde ya da UYAP açıktır, U Y A P'a bir şey bilgiler girmek zorundadırlar. O yüzden eğer hemşirelik girişimi yapmayı seven birisiyseniz bence hiç başvurmayın. Hastanede çalışmayı tercih edin. Ee, önerir miyim? Önerme kısmı arkadaşlar çok göreceli bir şey. Çünkü burada size beş tane madde söyleyebilirim. Bir, çalıştığınız mahkum profili, kurumda bulunan mahkum sayısı, e, idareniz yani e, kurum idaresi çok önemli. Ekip arkadaşlarınızın e, la uyumluluğunuz, ekip ruhu çok önemli. Ve son olarak da tabii ki sizin meslekten beklentiniz çok önemli. Eğer bunlar konusunda olumluysanız, yani işte kurumunuz çok kalabalık mahkum sayısına sahip değilse ya da mahkum profilleri daha hani anlaşabileceğiniz ya da daha kolay hizmet sunabileceğiniz ya da ne denir hizmet sunabileceğiniz mi de ne kadar doğru bilmiyorum ama yani e, ne denir? Daha kolay mahkumlarsa ya da e, idareniz iyiyse, ekip arkadaşlarınız, çalışma arkadaşlarınız iyiyse ve sizin meslekten beklentileriniz de bunlara uygunsa, cezaevinde çalışmaya uygunsa e, önerebilirim. <clears throat> Ama e, tabii ki cezaevinde atanıp Sağlık Bakanlığı'na geçmek isteyen ya da geçen çok fazla sağlık memuru arkadaşımız da var. Ben memnun muyum? Ben memnunum ama dediğim gibi benim memnun olma sebeplerim bu saydığım beş sebepten dolayı. Yani <clears throat> ekip arkadaşlarımın iyi olması, idarem, idaremin iyi olması, e, mahkum profilimin daha iyi olması. Yani iyi, ya iyiden kastımı hani şu an cezaevi çalışanları aslında anladı ama cezaevinde çalışmayan ya da cezaevi ortamını çok bilmeyen bir insanın anlaması biraz zor olabilir. E, bazı mahkumlar zordur. E, bazı mahkumlarla ilgilenmek de zordur. Bunu cezaevi çalışanlarından dinlersiniz zaten. Yakınınızda, çevrenizde varsa zaten başvuracağınız e, cezaevinin yani mutlaka biriyle görüşün, konuşun arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani çalışacağınız cezaevi nasıl bir cezaevi? Ya da cezaevi tiplerini araştırın. Yani işte L tipi, T tipi, yüksek güvenlikli, F tipi, işte kapalı, kadın kapalı, çocuk kapalı, eğitim evi, bunlar nasıl cezaevleri? İşte E tipi var, değişik tipler var. Bu tipleri araştırın. Bunlardaki mahkum profilleri nasıl oluyor, bunları araştırın. Ona göre çalışma ortamınızı da az buçuk tahmin edersiniz zaten. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer e, sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Başarılar diliyorum efendim. Hoşça kalın.